Evet Osman, sen birkaç kelam et, ondan sonra Yaşar Paşa.
Evet efendim. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanım, değerli e, sporcu kardeşlerimiz, antrenörlerimiz, e, öncelikle e, geçen yılki şampiyonluğunuzdan dolayı sizleri tebrik ediyoruz. İki buçuk ay önce yine e, Milli Savunma Bakanımızla beraber Hakkari'ye ve Yüksekova'ya geldik. Orada sizlerle bir arada olmuştuk. Güzel bir proje, e, çalışmaydı. Sizlerle güzel bir gün geçirdik. Teşekkür ediyoruz oradaki ilginize, salondaki coşkunuza, e, birlikteliğinize, e, yardımcı antrenörün güzel konuşmasına, başkanın güzel konuşmasına, Sayın Bakanımızın. Gerçekten güzel bir aile olmuş e, takım. E, başarıları da ortada. E, Yüksekova'ya bir renk katmış, heyecanlı, coşkulu. E, bizden e, statla ilgili talepleriniz oldu. Biz de o statla ilgili projeyi yeniden yaptık ve ihalesini tamamladık. Yaklaşık yüz seksen milyon liraya ihalesini yapıp yeni stada başlıyoruz efendim.
Başlıyorsunuz.
Başlıyoruz, evet. Yaptık ihaleyi, bitirdik. Bir sene içinde tamamlayacağız. Yeni sezona yeni statlarında oynayacaklar. E, tribünleri vardı fakat işte kapasitenin artırılmasını ve yeniden e, yapılmasını arzu ettiler. Çok güzel bir tesis. Ayrıca talepleri üzerine yine e, takımın kamp yapacağı bir tesisi de projesini tamamladık. Onu da yapacağız. Dolayısıyla sporcularımızın hizmetine e, ve Hakkari Yüksekova'nın hizmetine sunacağız. Gerçekten çok dinamik bir e, potansiyeli var Yüksekova'nın. Oradaki sporcularla olan görüşmelerimizde de diğer branşlarda da çok etkin bir şekilde çalışıyorlar. Biz de çok ciddi yatırımlar yaptık. Hakkari'ye yaklaşık bir milyar liralık yatırım yapıyoruz efendim. Talimatlarınız üzerine bölgemizdeki sporun gelişmesi, spor altyapısı için özellikle de yine kayak merkezi, gençlik merkezi yaptık. Bargabutan'da çok değerli gençlerimizin katıldığı. Yeni sezonda başarılar diliyoruz Yüksekova takımına. Güzel, heyecanlı, dinamik bir yapısı var. Tekrar tebrik ediyoruz. Hoş geldiniz. Yeni sezonda İstanbul deplasmanında ve yine Hakkari'de Hakkari Gücü takımı var. Onlar da aynı ligdeler. Dolayısıyla güzel bir çekişme de olacak onlar açısından. Başarılar diliyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Sayın Cumhurbaşkanım, Yüksekova Spor Kulübü kadın futbol takımımızla birlikte zat halinizi ziyaret etmekten büyük bir mutluluk duyuyor. Kabulleriniz için de şükranlarımızı arz ediyoruz efendim. Sayın Cumhurbaşkanım, Yüksekova Spor Kadın Futbol takımımız iki bin on yedi yılında kurulmuş olup kısa sürede yakaladığı başarı ivmesiyle Türkiye Futbol Federasyonu Kadınlar ikinci Lig iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda grubunu otuz dört puanla birinci sırada tamamlamıştır. Takımımız playoff müsabakalarında da rakiplerini geride bırakıp şampiyon olarak Kadınlar birinci Lig'e yükselmiş.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Kadınlar birinci Ligi sezonunda da namağlup lider tamamlayarak Kadınlar Süper Ligi'ne çıkma başarısını göstermiştir efendim. Bu yıl on dört takımdan oluşan Türkiye Kadınlar Süper Ligi'nde Hakkari'mizi, Yüksekova'mızı artık iki takımımız temsil edecek olması bizim için bir ayrıcalık oldu. Üst üste iki farklı ligde şampiyonluk elde ederek kadın futbolunda tarihe geçen kadın futbol takımımızla gurur duyuyor, kendilerine Süper Lig'de de başarılar diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, başarılı kadın sporcularımızı kabullerinizden dolayı bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Arz ederim efendim.
Yüksekova Spor Kulübümüzün değerli yöneticileri, kıymetli sporcularımız, sizlere en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyemize, milletin evine hepiniz hoş geldiniz. Sözlerimin hemen başında Kadınlar Birinci Ligi şampiyonluk grubunu ilk sırada tamamlayarak Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'ne yükselen Yüksekova Spor Kulübümüzü yürekten tebrik ediyorum. Sahada fedakarca mücadele eden siz değerli sporcularımızı, teknik ekibimizi, yöneticilerimizi, sezon boyunca takımlarına destek ve bu desteği taraftar olarak yılmadan, usanmadan sürdürmeleri sebebiyle özellikle taraftarlarımızı ve Yüksekovalı tüm kardeşlerimi ayrı ayrı kutluyorum. iki bin on yedide kurulan ve sürekli yükselen başarı grafiğiyle geçtiğimiz yıl birinci Lig'e, bu sene ise Süper Lig'e yükselen bu genç ve güzide kulübümüzle yeni sezonda inanıyorum ki başarılarına başarılar ilave ederek yoluna devam edecektir. Kadın futbolumuzun kısa sürede kaydettiği bu mesafeden büyük bir memnuniyet duyduğumu da özellikle ifade etmek istiyorum. Sizlerin diğer alanlarda olduğu gibi spor sahasında da güçlü bir varlık göstermeniz bizleri son derece mutlu ediyor. Farklı branşlardaki müsabakalarda ulusal ve uluslararası düzeyde çok önemli başarılara imza atan kadınlarla iftihar ediyoruz. İşte kadın voleybolunda en son Kanada'yı da yenmek suretiyle artık on altıya takımımız kaldı.
Kıymetli misafirler, göreve geldiğimiz ilk günden itibaren güçlü kadın, güçlü aile, güçlü toplum şiarıyla kadınlarımıza yönelik tarihi nitelikte adımlar attık. Eğitimde, siyasette, bürokraside, iş hayatı ve sivil toplumda, kültür, sanat ve sporda, hülasa hayatın her alanında kadınları daha da güçlendirmek için tüm imkanlarımızı, tüm kaynaklarımızı seferber ettik. Bugün geldiğimiz noktada kendisine güvenen, başarılarıyla temayüz eden, ailesine, ülkesine, milletine çok değerli katkılar yapan kadınlarımız muhteşem bir gurur tablosunun merkezinde yer alıyor. Bin yıllık kardeşliğimizi daha da perçinleyeceğimiz, milli dayanışmamızı çok daha sağlam bir zemine oturtacağımız terörsüz Türkiye menziline vardığımızda bu tablonun daha da güzelleşeceğine inanıyorum. Büyük ve güçlü Türkiye'nin, aydınlık yarınlarımızın, terörsüz Türkiye'nin en önemli aktörü yine gençlerimiz ve kadınlar olacaktır. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Bu düşüncelerle siz kıymetli sporcularımızı ve Yüksekova Spor Kulübümüzü bir kez daha yürekten tebrik ediyorum. Sizlerle birlikte Türkiye Futbol Federasyonu kadın liglerimizde mücadele eden tüm kulüplerimize, tüm sporcularımıza başarılar diliyorum. Külliyemizi teşrif ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Şu kamp sürecini de başarıyla tamamlamak suretiyle sizleri önümüzdeki yıl çok daha farklı bir yerde görmeyi isteriz. Tamam. Tebrik ediyoruz. Nerede bizim çocuklar? Hanımefendiye ona vekaleten götürün.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz.
Evet. Ver bakalım formayı. Tamam.